Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Cybergun tarafından Fransa'da üretilen Swiss Arms PT92 havalı tabanca incelemesini gerçekleştireceğiz. Beretta 92 modelinden esinlenerek üretilen PT92 modelinde full polimer olarak tasarlanmış. Aktif emniyet sistemine sahip. İleri çektiğinizde düşüyor ama geri giderken basmanız gerekiyor. Onun dışında şarjör bölümü iki bölümden oluşuyor. Bir BB'leri 4,5 mm kapasitesindeki BB'leri alabiliyorsunuz yerleştirdiğiniz bölüm. Bir de tüp haznesi olarak iki bölümden oluşuyor. Tüp haznesi kutusunda gelen alyan yardımıyla açılıyor. Kutusunu da gösterelim. Üretici distribütör firmanın uyarılarının yer aldığı metin var. Sizlere açılmamış kutu halinde gönderiyoruz ürünü. Dediğim gibi full polimer olarak tasarlanmış. Ağırlığı 430 gram. Boş ağırlığı. Tabi BB ve tüp koyduktan sonra ağırlığı değişiyor. 15 BB kapasiteli. Blowback yok modelde. Horozu sabit. 2.1 Joule. Yani 361 FPS değerlerine sahip. Yaklaşık 109 metre saniye hızla çıkabiliyor güç olarak. Gerçekçilik hissiyatı yüksek. Oldukça güzel tasarlanmış. Biraz yazısı bol modelin. Bu arkada gördüğünüz etiket çıkartabiliyorsunuz. Onun dışında Picatinny Rail var altında. Yine fenerdir, lazerdir vesaire aksesuarlarınızı yerleştirebiliyorsunuz. Bizim oldukça beğendiğimiz modellerden biri. Şöyle bir artısı var. Beretta tipinde en uygun model diyebiliriz. Full polimer olduğundan dolayı. Aynı modelin full metal olanı, bir de blowback'li olan 3 modeli mevcut. Bilginiz olsun. Sipariş verirken bunlara dikkat edin. Polimer, full metal ve blowback'li olan tarzı var. Sipariş verirken bunlara dikkat etmenizi rica ederiz. Onun dışında yine hediyeleriyle birlikte gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi en çok hediyeye sahip olan firma olabiliriz. 10 tüp, gözlük, 600 BB kılıf ve hedef kağıtlarıyla birlikte geliyor ürünümüz. Daha fazla havalı tabanca modeli incelemek için sitemiz beyav.net'i ziyaret edebilirsiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.